Ercan'a güveniyoruz. Yönetim kuruluna güveniyoruz. Bu yönetim kurulu şimdiye kadar olan yönetim kurulunun en iyisi olacağına inanıyorum.
Vallahi Ercan'ı ben çok eskiden tanırım. Çok başarılı birisi. Babasını da çok iyi tanırım. Çok ticaretimiz oldu. Çok sevdiğim bir abim. Ben ona başarılar diliyorum. Yani her şeyi becereceğine inanıyorum.
Vallahi tebrik ediyoruz. Ercan kardeşimize güveniyoruz. Bu işi de layıkıyla yapacak kişi olarak ben görüyorum. Biz Berbak Kuyumculuk olarak ona her konuda desteğimiz sonsuz.
Bu sektöre gerçekten katkı sağlayacağını, katma değer sağlayacağını eminim.
Evet, Ercan kardeşimiz hoş gelmiş öncelikle.
Abi, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul Ticaret Komitesi'nde, Kuyumculuk Komitesi'nde Ercan arkadaşımızı ekibiyle beraber destekliyoruz. Uzun yıllardan beri beraber çalışıyoruz.
9 Kasım seçimlerinde kendisini Mas Silver Grup ve Ali Kuyumcu olarak canı gönülden destekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunu açık etsin. Kesinlikle desteğim ve çevremdeki dostlarımla beraber desteğim sonsuzdur. Başarılar diliyorum Ercan Bey.
9 Kasım seçimlerinde Melike Kuyumculuk olarak Ercan Bey'i destekliyoruz. Zaten yıllardır aileden, babadan, dededen tanıdığımız köklü bir kuruluşu, firmayı temsil ediyor.
Ercan Başkan'a hoş geldiniz diyorum. Firmamıza Craft Pırlanta olarak İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde Kuyumculuk Komitesi'nde Ercan Başkan'ı destekliyoruz.
Bizim de onun için 9 Kasım'da İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi'nde seçimlerde kardeşimin yanındayım. Desteğim tamdır.
İstanbul Ticaret Odası seçimleri için geri sayım devam ediyor. 9 Kasım'da seçimler var. Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı Sayın Ercan Özboyacı da ziyaretlerine devam ediyor. Bugün değerli firmalarımızdan Euro Diamond'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yusuf Selim Malgaz'ı ziyaret ediyor. Efendim, Ercan Bey bugün ziyaretinize geldi. Değerli bir ziyaret. Seçimde yaklaşıyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi
Başkan adayı.
Başkan adayı Ercan Bey'i destekliyoruz. Sektörün menfaati için kendisine başarılar diliyorum.
Hı hı. Efendim nasıldır? Ercan Bey'i tanıyorsunuz tabii sektörümüzde, o da uzun yıllardır hizmet veriyor. Özboyacı ailesini de tanıyorsunuz herhalde. Neler söylemek istersiniz?
Valla burada Özboyacı ailesi olarak sektörün içinde gerçekten güzel isim yapmış bir aile ve bu sektöre gerçekten katkı sağlayacağını, katma değer sağlayacağını eminim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ercan Bey, ziyaretleriniz devam ediyor.
Yusuf abiye çok teşekkür ediyorum bizi sıcak karşılamasından dolayı, yakınlığından dolayı, desteklerinden dolayı. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Sektörümüze vermiş oldukları değerden, hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum Yusuf abi.
Başarılar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun abi.
Çok teşekkür ederim. Efendim İstanbul Ticaret Odası 9 Kasım'da seçimi var. Sektörümüz için de çok önemli. Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı Sayın Ercan Özboyacı sizi bugün ziyaret ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ziyaretine çok teşekkür ederim. 9 Kasım seçimlerinde kendisini Mas Silver Group ve Ali Kuyumcu olarak canı gönülden destekliyoruz. Allah yardımcısı olsun. Kendisine başarılar diliyorum. Seçimde inşallah kazanır.
Efendim 9 Kasım'da önemli bir seçim var sektörümüz için. Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı da Sayın Ercan Bey bugün sizi ziyaret ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldi. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
9 Kasım seçimlerinde tüm desteğimiz sizlere. Şimdiden Allah yardımcınız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ercan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de bu sıcak karşılamadan ve desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz 3 nesildir bu mesleğin içinde olan biri olarak kendi ailemize çok gurur duyuyorduk. 4 nesildir bu mesleği yapan Mehmet Ali Bey ve oğlu Ali Mert'e çok tebrik ediyorum. Hepimizin örnek alması gereken bir davranış, bir şey. Mesleğimizi sürdürmek çok kıymetli. İnşallah bundan sonra da hep beraber çalışma imkanımız olur. Her zaman elinizde olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz desteğiniz için.
Çok mersi. Sağ olun.
Tekrar
Teşekkür
Sağ olun.
başarılar.
ederiz.
Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun. Çok mersi.
Teşekkür ederim. Efendim 9 Kasım'da önemli bir seçim var sektörümüz için İstanbul Ticaret Odası'nda.
Hayırlısı olsun.
Ercan Bey de bugün sizi ziyaret ediyor. Kendisi Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı. Neler söylemek istersiniz?
9 Kasım seçimlerinde Melike Kuyumculuk olarak Ercan Bey'i destekliyoruz. Zaten yıllardır aileden, babadan, dededen tanıdığımız köklü bir kuruluşu, firmayı temsil ediyor. Faydalı olacağına inanıyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Ercan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de sektörümüzün duayen firmalarından çok kıymet verdiğim bir abimden bu desteği almaktan çok mutluyum. İnşallah layık olmaya çalışacağız abi çalışmalarımızla, şeylerimizle.
İnşallah hayırlısıyla. Biz de her konuda desteğiz, yardımcıyız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir ricam daha var arkadaşlar.
Efendim buyurun.
Meslekten, bütün arkadaşlardan bir ricam var. Biz Erhan Bey'i desteklerken de bunu söyledik. Tek adayla bu iş kesinlikle olmuyor. Mutlaka ve mutlaka katılımcı sayısını 500 üzerine çıkartalım ki temsilci sayımız artsın. Ben bu şekilde biliyorum, yanlış mı?
Doğru, doğru, doğru abi, doğru.
Mutlaka yani 150 oyla, 30 oyla, 60 oyla seçimler oldu. Mutlaka bu seçmen sayısını artıralım. Karşı taraftan da rica ediyorum. Katılım da çok olsun ki temsilcimiz çok olsun orada.
Tabii.
Gücümüz olsun.
Bizim de ticaret odasındaki gücümüz ona göre farklı olacaktır katılımda.
Evet. İnşallah hayırlısıyla.
9 Kasım'da sektörümüzü de ilgilendiren çok önemli bir seçim var. İstanbul Ticaret Odası seçimleri var ve Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı Sayın Ercan Özboyacı da bugün sizi ziyaret ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Valla sektörümüz için hayırlısı olan olsun diyoruz. Ercan Başkan'ın da sonuna kadar arkasındayız. 5 tane zaten oyumuz var. Sonuna kadar arkasındayız başkanımızın.
9 Kasım'da diyorsunuz.
9 Kasım'da inşallah hep beraber oradayız.
Oradasınız, oyunuzu kullanacaksınız. Ercan Bey, ziyaretler devam ediyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben de sıcak karşılamanızdan, desteklerinizden dolayı.
Her zaman.
Sektörümüzün çok önemli firmalarından bir tanesi. Çok önemli işler yapıyorlar. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler başkanım.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sektöre vermiş olduğunuz katkılardan dolayı da teşekkür ediyorum sektörümüz adına. İnşallah nasip olur seçildikten sonra da her zaman beraber çalışma imkanımız olur.
İnşallah.
Bir ticaret odasında nasıl faydalı olabilirsek sektörümüze hep beraber elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Allah'ın izniyle inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim 9 Kasım'da sektörümüz için önemli bir seçim var. İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı Sayın Ercan Özboyacı da sizi bugün ziyaret ediyor.
Doğru.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi Ercan'ı ben çok eskiden tanırım. Çok başarılı birisi. Babasını da çok iyi tanırım. Çok ticaretimiz oldu. Çok sevdiğim bir abim. Ben ona başarılar diliyorum. Yani her şeyi becereceğine inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ercan abiye çok teşekkür ediyorum. Şahar ailesi bizim gerçekten çok yakın dostlarımız, ailemiz. Yani çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var, alışverişimiz var, şeyimiz var.
Aynen. Doğrudur.
Her zaman gurur duyduğumuz dostlarımız, şeylerimiz. Destekleri için çok teşekkür ediyorum Ercan abi, bütün aileye.
Her zaman, her zaman arkandayız. Hiç tartışmasız.
Sağ olun abi. <laughs> Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Efendim peki neler beklersiniz İstanbul Ticaret Odası'ndan hemen seçimden sonra Ercan Bey göreve gelirse ne gibi beklentiler var?
Başarılar diliyorum. Vallahi sektördeki bütün eksiklikleri ben giderebileceğine inanıyorum.
Sektörümüzün beklentileri neler?
Ama şu an budur, şudur diyemiyorum ama ben bütün eksiklikleri gidereceğine inanıyorum.
Evet, sağ olun abi.
Vallahi Ercan Bey bizim babasından dolayı duayen bir ailedir. Kendisi çok değerlidir. Ben bu seçimde kendilerini çok Verimli olacağını ve desteklediğimi söylüyorum. Bu konuda emekleri inşallah verimli olacaktır. Bizim eksiklerimizi tamamlayacağına da inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunu açık etsin. Kesinlikle desteğim ve çevremdeki dostlarımla beraber desteğim sonsuzdur. Başarılar diliyorum Ercan Bey.
Çok teşekkür ederim Zeki abi.
İnşallah daha iyi günlerde, daha iyi yerlerde göreceğiz seni.
İnşallah.
Daha iyi değişik bir mevkilerde.
İnşallah abi, inşallah.
Bu bir başlangıç gördüğüm kadarıyla. Bundan sonrası daha ileriki yıllarda
Çok teşekkür ediyorum abi.
size güveniyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun abi. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Siz neler söylemek istersiniz Ercan Bey?
Şener ailesi bizim ailemiz için çok kıymetli bir aile.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Zeki abi de benim için öyle bir abim. Çok sevdiğimiz, çok kıymet verdiğimiz, yüzünüze karşı her zaman her yerde de söylediğimiz bir şey abi.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sektörde de yapmış olduğunuz faaliyetler, hizmetler çok kıymetli. Birçok kişiye imkan sağladığınızı, istihdam ettiğinizi biliyoruz abi.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de o yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu desteğinize layık oluruz. Her zaman hep beraber abi faydalı olmaya çalışırız.
Her şey sektör için. Her şey sektör için.
Gerçekten öyle. Aynen. Çok teşekkür ediyorum Zeki abi.
Başarılar diliyorum. Rica ederim.
Sağ olun abi.
Başarılar.
Söylemek istersiniz?
Vallahi tebrik ediyoruz. Ercan kardeşimize güveniyoruz. Bu işi de layıkıyla yapacak kişi olarak ben görüyorum. Biz Belbak Kuyumculuk olarak ona her konuda desteğimiz sonsuz devam ediyor ve onu bu görevinde başarılar diliyorum.
Sağ olun abi.
Bu işi de en iyi yapacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim Zeki abi.
Buyurun Ercan Bey, sizden bir.
Zeki abi bizim abimiz zaten, ailemiz, abimiz. Çok uzun yıllardır sektörümüzde de çok büyük emekleri var, çok büyük faydaları var. Ben de size abi sağladığınız istihdamdan dolayı, sağladığınız imkanlardan dolayı sektörümüz adına teşekkür ediyorum abi.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah güveninize layık olacağız. İyi işler yapmaya çalışacağız abi hep beraber.
Şimdiden tebrikler, başarılar diliyorum kardeşim.
Çok teşekkür ederim Zeki abi. Sağ ol abi.
Ercan Bey hoş geldi. Sağ olsun, şeref verdi bize. Zaten devamlı sık sık görüştüğümüz kişi, takdir ettiğimiz bir beyefendi. Sektörümüzün önde gelenlerindendir. 9 Kasım'da kısmetse oyumuz Ercan Bey'e. Hayırlısıyla o da kazanacaktır.
İnşallah. Sağ olun.
Sektörümüze yön verecektir, faydası olacaktır.
Teşekkür ederiz. Ercan Bey'den de alalım.
Ben de sıcak karşılamanızdan, misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Hayırlısı uğurlusu olsun.
Desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Efendim merhabalar. İstanbul Ticaret Odası'nda sektörümüz için önemli bir seçim var. 9 Kasım'da Kuyumculuk Komitesi Başkan Adayı Sayın Ercan Özboyacı da bugün sizi ziyaret ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Adım Şermin Koç, Fioredoro Kuyumculuğun firma sahibiyim. Ercan kardeşimizi çok uzun eskilerden daha tanıyorum. Çok kendisine güveniyorum. Daha babasından ticaret yaptık. Bize firmayı açtığımız zamanlar çok emekleri ve destekleri oldu. Bizim de onun için 9 Kasım'da İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi'nde seçimlerde kardeşimin yanındayım. Desteğim tamdır.
Siz neler söylemek istersiniz Ercan Bey?
Ben de Şermin Hanım'a, Şermin ablamıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sektörümüzün örnek isimlerinden biri. Sıfırdan başlayıp çok güzel bir noktaya, hakikaten bizim mesleğimizi çok iyi temsil edecek bir noktaya getirdiği için de ben de kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir vizyonları var, çok güzel ek çalışmaları var. O yüzden biz de gururla, sevgiyle kendisini tebrik ediyoruz, takip ediyoruz. Destekleri için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendilerine ziyaretlerinden ötürü çok teşekkür ederiz. Kendilerinin bizi ziyaret etmesinden memnun olduk. Yıllardan beri tanıdığımız Ercan Bey dostumuzun seçimi layıkıyla bir şekilde layıkıyla götüreceğine, seçimi kazanacağına biz eminiz. Zaten uzun yıllardır sektörümüze hizmet ediyor. Kuyumculuk komitesinde vardı. Bundan sonra da inşallah başkan olarak kendisini görmek istiyoruz. Desteğimiz onunla beraber.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah başkan olarak da uzun süre hizmet edeceğine biz eminiz. Şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ercan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de bu kadim dostlarımızın bu güzel önemli desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İnşallah yeni dönemde de hep beraber çalışacağız.
İnşallah sektörümüz için hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdiden hayırlı olması dileğiyle.
Sağ olun abi. Çok teşekkürler.
Bu ziyaretle ilgili.
Evet, Ercan kardeşimiz hoş gelmiş öncelikle.
Hoş bulduk abim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul Ticaret Komitesi'nde, Kuyumculuk Komitesi'nde Ercan arkadaşımızı ekibiyle beraber destekliyoruz. Uzun yıllardan beri beraber çalışıyoruz. Biz de İhracatçılar Birliği yönetimindeyiz. Ercan kardeşimle hep beraber birlik beraberlik içerisinde bütün sektör olarak dayanışmalı bir şekilde çalışıp sektörü güzel bir yerlere getirmeye uğraşıyoruz. Ercan kardeşime de başarılar dilerim.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
İnşallah bütün şirketlerimizle destekliyoruz Ercan kardeşimizi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun Mehmet abi. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz Ercan Bey? Destek mesajları var.
Ben de Mevlüt abimize çok teşekkür ediyorum. Kendisini çok uzun yıllardır tanıyoruz. Siz de abi yıllardır sektörümüze çok büyük hizmetlerde bulundunuz.
Estağfurullah.
İhracatçılar Birliği'nde iki dönemdir. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu dönemde de hep beraber yine sektörümüz için mücadele ederiz. İyi şeyler yapmaya çalışırız.
İnşallah. İnşallah.
Faydalı oluruz. Çok teşekkür ediyorum abi.
İnşallah. Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun abi. <laughs>
İlk önce Ercan Başkan'a hoş geldiniz diyorum.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Firmamıza Craft Pırlanta olarak İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde Kuyumculuk Komitesi'nde Ercan Başkan'ı destekliyoruz firma olarak.
Teşekkür ederiz.
Ben de Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak karşılamanızdan, desteklerinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz tekrardan.
İnşallah hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Layık olmaya çalışırız biz de sektörümüze.
Size güveniyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.